Merhaba Renkli Sen takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü Sorsam mı programımın konuğu müzisyen, gitarist Metin Türkcan. Sözü ona bırakıyorum. Selam Meto'cum, nasılsın? Hoş geldin. Nasıl geçiyor karantina?
Selam
<laughs> Neler yapıyorsun?
Şahin'cim. Valla çok yoğun geçiyor. <laughs> İnsanların sıkılmasının aksine yani gitar çalacak vakit bulamıyorum. <laughs> Güzel geçiyor. İşte ders vermeye başladım online. Ondan sonra ama 2 aylık o süreçte böyle bir aktivitem yok idi. Günlerim nasıl geçiyor? Genelde yarış yaparak geçiyor online olarak.
Simülasyon mu?
Aynen simülasyon. Hatta tatlı yeğeninle de birkaç sefer <laughs> Gran Turismo'da yarıştık. O şekilde işte rally çalışıyorum, pist çalışıyorum vesaire.
Hı hı.
Sabahları ukulele çalıyorum. Bir iki saat kadar falan kalktıktan sonra 1,5-2 saat kadar.
Evet, onu soracaktım ben. Bu ukulele merakı nasıl başladı? Bir İda şarkısı yaptınız siz geçen yıl. Sonra da Mayıs ayında Ceren Deniz kemanlarını çaldı.
Aynen.
Bir üç şarkısı yayınladınız Monoplay Records etiketiyle. Orada da ukulele çaldım.
Aynen Cenk.
Nasıl başladı bu merak?
Şöyle başladı. Geçen sene derslerin sonuna doğru çok tatlı bir yönetici öğrencim var.
Hı hı.
O işte böyle fa majörlerde biraz problem çekiyordu. Bir yandan da işte solfej çalışması gerekiyor.
Hı hı.
Nasıl yapalım, nasıl yapalım? İşte ben de ukuleleyi diğer insanlar gibi çocuk çalgısı <laughs> olarak zannediyorum. <laughs> Çok komik bir şekilde. Ondan sonra bakalım bir ukulele var nasıl bir şey diye.
<laughs>
Bakınca saz gibi şeyleri farklı sistemi, nota sistemi. Ondan sonra da ukulele chords yazdım. Bütün bu bizim bareyle bastığımız, uğraştığımız akorların hepsi tek parmak. İşte böyle iki parmak çok kolay kolay basılabiliyor.
No.
Benim de armoni ağırlıklı olduğu için insanlara göstermeye çalıştığım şey hani müzik yapsınlar diye uğraştığım için yani ha piyanoda basmışsın ha gitarda ha ukulelede çok fark etmiyor sonuçta.
Hı hı. Hı hı.
Do majör duymaya çalışıyorum alttan. Ona şey yaptım, tavsiye ettim böyle işte <laughs> Haziran Temmuz gibi. Sonra da işte Temmuz'da oğlanla bir ayımız var. Dedim alayım belki ateş çalar falan diye <laughs> o mavi ukuleleyi aldım.
Hı hı.
Bu böyle bir Bu bir iki kere yaptı böyle pink pink diye.
Nasıl müzikle arası?
Yani iyi ama kendince bir şey var.
Hı
Yani ukulele sonradan bir tane ona satın aldık ve o başka müzik öğretmeninden, okuldaki müzik öğretmeninden ders alıyor.
hı.
Yani babayla, ebeveynden olmuyor bu işler. Ben hani ne kadar dünya tatlısı da anlatmaya çalışsam sonuçta babasıyım onun.
Hı hı.
Hiç de o yüzden bulaşmıyorum o tip şeylere.
Peki neye yatkın sence?
O
Böyle davullara mı, işte klavyeli çalgılara mı?
davul çok seviyor.
Hı hı.
Yani rahmetli dedesi de davulcuydu.
Hı hı.
Annesinin babası. Oradan da bir davul şeyi gelmiş yani. Çok da yani bir buçuk yaşındaydı ilk oturduğunda.
Var.
Çatır çutur kreşte <laughs> işte vuruyordu böyle manyetik.
<laughs>
Neyse Jale'cim o çalmayınca ben çalmaya başladım.
Hı hı.
Orada başka da enstrüman olmadığı için. Sonra birden sevmeye <laughs> başladım.
<laughs> Nereden nereye?
<laughs> Sonra dedim ki abi dedim bu benim oldu. Sana sonra <laughs> istersen alırız. El koydum ukulelesine.
Hı hı.
Tam onlardan sonra da işte bu yani yeni öğrenmiştim daha akorları falan. Bu Kaz Dağları olayı patlak verince bu tatlı şarkı fısıldandı bana işte bu Kızılderili sözleriyle.
Hı hı. Evet ya, çok güzel olmuş.
Aynen onu kaydettim işte bu sanatçı dostlarıma gönderdim. Hep beraber bir işte bir aktivite yapar mıyız işte doğa için el ele falan <laughs> gazıyla. Sonra tabii herkesin yüzlerce WhatsApp grubu olduğu için bir WhatsApp grubu buraya gelince direkt bu ne be <laughs> falan diye ben de yapıyorum.
Hı hı.
<laughs> Sonra dedim ki bu yol yol değil, böyle olmayacak, ne yapabilirim? Dedim kendin varsın, ukulelen var. Atla otobüse git kardeşim yani orada en azından o kesilen şeylerin önünde bir şarkı çekerim falan.
Hı hı. Ama yer kesmemiş sonra gökyüzünde de çekimlere çıkmış.
İşte o orada başladı. İstiyorsan anlatayım onları da, uzun bir ve tatlı bir hikayesi var.
<laughs> Paraşütle.
Hiçbir yerde de anlatmadım.
Hı hı.
İstersen anlatabilirim. Bir 5 dakika sonra bitecek.
Olur olur. Tamam, anladım.
<laughs> Hikayenin tam başlangıcında. Orada sonra oradaki tatlı aktivist arkadaşlarımız da böyle orada ağaç, doğa dostu arkadaşlarımız da ben İngilizce Kızılderili'nin sözlerini almıştım.
Hı hı.
Türkçesini Türkçe'ye çevirdik akşam takılırken.
Hı hı.
Ondan sonra orada onlarla beraber çalıp söylemeye başladık böyle. Bir de onların şey var, biz burayı terk etmiyoruz. İşte onlar buradan gidene kadar diye bir majör şarkısı.
Hı hı.
Genelde hep bu miting şarkıları, işte protesto şarkıları minördür ya, aslında tam tersine majör ve güçlü olması lazım bence.
Hı hı. Evet. Güzel.
Onlar da aynı fikirdeydi. Biz böyle 3-4 kişi majör <laughs> akorlarla takılmaya başladık.
<laughs>
Sonra yukarı çıkarken işte o kesilen yerin oraya protesto yapmaya böyle bir 45 dakika kadar yol yürüyorsunuz.
Hı hı.
Orada onların sloganının üstüne böyle <laughs> bir şeyler çalmaya başladım. Sonra işte o sırada Kürt dostlarımız da oradaki işte bir nehri zehirlenmesin diye protesto etmek amaçlı onlar da Dersim Nehri galiba.
Hı hı.
Aynen. Mardin'den, işte Diyarbakır'dan da tatlı dostlarımız gelmişti.
Evet.
Oradaki işte o gitarcı çocuktan sonra yan yana çalmaya başladık. Sonra o böyle şarkı oldu işte havama suyuma <laughs> dokunma şarkısı oldu. Sonra döndük onun işte video kayıtlarını yaptık, böyle belgeselci arkadaşlarımız vardı. Yani iptidai elimizdeki olanaklarla, şartlarla bunları gerçekleştirdik. Sonra biz tam dönecekken benim tatlı yeğenim şu an sahne adıyla Sekine hanımefendi de <laughs> bize eşlik etti. Çok sağ olsun, onun varlığı da çok güzel oldu. Tam biz dönecekken bu tatlı uzun saçlı arkadaşlarımızdan biri gelip abi işte yukarıda ağaçların kesildiği yerde klip çekelim falan.
Hı hı. <laughs>
Nasıl ya işte kameraman da var falan. Kameraman getirdi bir tane. Sonra bir tane daha işte fotoğrafçı çocuk, o da kamerasıyla.
Hı hı.
Biz bu kesilen ağaçların kesildiği yere gittik. Gizlice girdik yasak bir şekilde.
Hı hı.
Sonra çok tatlı bir orada görevli arkadaşımız geldi. O da sonunun çekilmesine müsaade etti. Belgesel çekiyoruz dedik. Bir nevi aslında belgesel ve dokümanter olmuş oldu bu. İleride bu belgeselci dostlarımız bunu yayınladığında hiç ağaç kalmazsa işte çabaladık ama olmadı.
Süper, evet.
İşte oksijen yok artık geberin <laughs> şeklinde yaşar insanlık. Aptal bir yaratık yani. Ondan sonra ben bu dosyalara çok sonra ulaşabildim. Kasım gibi falan. Çünkü onların elektriği yok, işte birinin hard diski yanmış, biri başka bir yerde falan. Bayağı bir uzun sürdü oradaki bütün kayıtları alabilmem. Çocuk işte telefonunu kaybetmiş, annesinden ulaşmaya çalışıyorum vesaire vesaire gibi.
Evet.
Ondan sonra biz Fethiye'deyken de ben işte o sırtıma takıp bir şeyler böyle gene <laughs> çalıp söyleyip işte mümkün olduğunca yani 3-5 kişi bile farkına varsa gibi bir moddaydım. Ondan sonra Fethiye sahilde bizim oradaki Fethiyeli dostlarımız işte o günle Muratçım da sağ olsunlar, grup arkadaşlarım, onlar da geldi işte biri tef çaldı o gün kamera manlık yaptı falan. Tam onları yaparken de işte o atma sahnesi dediğim arkadaşımız geldi, sevgili Emrah. İşte ben nasıl yardımcı olabilirim? Ben de destek olmak istiyorum. İşte doğayı seviyorum. Dedim dans et işte takıl böyle <laughs> klipte. Yok abi öyle değil. <laughs> Ben dedi hani bir gerçekten fiili olarak destek olmak istiyorum dedi. Ne yapıyorsun dedim. Yukarıyı gösterdi. Atıyorum dedi. İnsanları atıyor. <laughs> Aa ne güzel, çok harika falan ha ha deyip benim yükseklik korkum var çünkü yani. Ne yukarı çıkması.
Ona rağmen.
5. kata çıkınca hani balkona çıkamayan <laughs> bir tiplemeyim. Ondan sonra Murat'ı gösterdim. Bir de Murat çok atlamak istiyordu. O hey ya hey ya vokalleri çekerler falan diye hemen onları organize ettim.
Hı hı.
Aa bak o çok istiyor <laughs> falan diye gerçekten de istiyordu.
Sonra Murat'ın işte rahatsızlığından dolayı atamadılar. Atlayamadı o. Rüzgarın olması gerekiyordu. Rüzgar yok diye. İndiler, ertesi gün geldi, abi seni atacağım. Abi dedim ben yüksekten korkuyorum.
<laughs>
Olsun. Şimdi öyle bir cevap verince hani olsun, olabilir.
Hı hı.
Abi bir de abi de takarsın işte onları çekersin, kayıt yaparız işte benim GoPro'm var falan, yapma ya gerçekten mi diye. Atladık oradan. 3. klipte öyle çıktı. Ben 3 ayrı klip olarak yaptım onları. Ondan sonra işte sevgili Selim Işık gitarist, o da gitar öğretmeni arkadaşımızın çok güzel montaj yapabiliyor. Onunla montaj yaptık. Tam Aralık veya Kasım sonu yayınladım bunları. Yayınlar yayınlamaz Instagram hepsini blokladı. Bu etiketlerinden, hashtaglerinden dolayı.
Aa, neden bu şeyden dolayı mı? Kaz Dağları'nın olayından dolayı.
Ya iklim krizi vesaire ilgili bütün yayınları blokluyorlar.
Hı hı.
Sadece sizin haberiniz yok yani. Elinize ulaşan şeyler bayağı çok pis bir süzgeçten geçiyor.
Hı hı.
O süzgeçten kalanları böyle bayağı maymun gibi işte ya da
Yani çoğu içerikleri kaldırıyorlar. Bu koronavirüs olaylarında da aynısı başıma geldi. Bir şey izliyorum.
Tabii tabii.
Ertesi gün kaldırılmış. Mesela İngiliz bir spiker konuşuyor falan var. Evet.
Aynen aynen. Onun çünkü o belli keywordleri yasaklıyor. Sen onları aşman delmen çok zor.
Hı hı.
O yüzden işte sonra tam montaj yapacakken bu korona olayı araya girince montajı da yapamadık. Çünkü benim gitmem lazım. Hani sokağa çıkma yasağı var, dışarı çıkılmıyor falan.
Hı hı.
Bunlar işte biraz rahatlayınca abi dedim geliyorum ben, maskem, eldivenim işte dezenfektanımla. Sonuçta sevişmeyeceğiz. Bir şey yapmayacağız, böyle 1 metre 1,5 metre uzaktan tarif ederim.
Hı hı.
Beraber yaparız diye bu yeni üçlü seti yaptık.
Hı hı.
Yani üçünün birleştirip İngilizce, üçünü birleştirip Türkçe. Onlardan da bir tatlı challenge başladı işte bu Onur Şenay'ın videosuyla.
Evet, Instagram'ında gördüm, paylaşıyorsun sürekli herkese.
Aynen.
İnsanlar çalıp çalıp şarkıyı söylüyorlar.
Yani işte güzel bir şey, farkındalık yaratmaya çalışıyor herkes kendi çapında.
Farkındalık oldu.
Benim çapımda bu kadarına yetiyor. Böyle bir şey yapabildim.
<laughs>
İşte o zamandan beri de bütün iklim grevi toplantılarına gidip katılıp orada da şarkıyı çaldım. İnsanlarla çalıp söyleyip dans ettik. Çoğunda gene işte yok asit yağmuru olacak, yok bilmem ne olacak diye insanları korkuttular. İnsanların çoğu gelmedi işte.
Evet.
Sanki <laughs> yanıp ölecekler diye ben gördüğüm gibi asit yağmurundan sağ salim çıktım yani. <laughs> Böyle bir durum işte genel olarak Şahicim buraya kadar geldik.
Evet. Tamam.
Şimdi de işte tatlı sevgili müzisyen dostlarıma da artık rica ediyorum hani şey yapsınlar diye. Onlar da bu kadar büyümeye başlayınca yani bir sene sonra, tam geçen sene Ağustos'ta başladığım şey neredeyse bir sene olacak. Yavaş yavaş aktif olmaya başladı. Ne anlıyoruz buradan da? Yılmayıp devam edince yapmaya çalıştığın şey her neyse Bir şekilde bir netice elde ediyorsun. Netice elde etmesen bile en azından denemiş oluyorsun ki bu bence harika bir şey.
Evet. Sahnede olmazsa olmaz vazgeçemediğin ekipmanların neler?
Çok güzel. Marshall <clears throat> amfi olmadan sanırım yapamayız.
Hı hı.
Çünkü yani yapamam. Çocukluğumdan beri hep onunla çaldığım için onun tonuna, tınısına çok alışmış durumdayım.
Hı
Bir Marshall kafa kabin mümkünse olması gerekiyor.
hı.
Aynen. Ve işte gitarım.
Başka? Bu kadar.
Başka bir şey yok. İşte vah vah pedalı var. Mecburi <laughs> kullanacağımız. Çünkü sololarda o pedalı kullandığım için onu da şey gibi algılıyorlar. Yani o parçanın tarifinde olduğu için onu şimdi çıkartırsam parçayı eksik çalmış olurum.
Hı hı.
O yüzden hani o nasıl kayıt edildiyse o şekilde performe etmek.
Evet.
Yani tiyatro oyunundasın. İşte her sefer peruk takıyor falan. Hani <laughs> takacak tabii abi, rolü o.
<laughs>
Ben de vah vah rolündeyim orada. <laughs> Saçma.
Evet. Peki bu Metoboy ismi nasıl çıktı? Bir anda mı biri söyledi öyle kaldı mı? Sen mi buldun?
Çok sevdiğim bir arkadaşım buldu. O şey benim mail nick'i, nickname istiyorlar ya.
Hı hı.
Hani Meto deniyordu hep bana.
Hı hı.
O tatlı arkadaşım Metoboy'u türetti. Sonra işte Metoboy benim mail adresim oldu. Sonra mail adresimdekini sevmeye başladı insanlar.
Hı hı.
Metoboy demeye başladılar bana. Böyle mailden dolayı.
<laughs>
Ondan sonra da işte benim tatlı dediğim işte Sekine yeğenimle gitarın üstüne onu çıkartma gibi yaptık. Benim de hoşuma gitti böyle renkli renkli yapıştıralım diye işte gülen surat, Metoboy. Hani sonuçta Karaca olan işte Keloğlan falan gibi oğlan daha çocuksu bir durum ya, hani Superman, Batman, He-Man gibi benim öyle bir hani bir durumum yok.
Evet.
Daha böyle çocuksu ve minnak bir karakter <laughs> olabilirim olacak olsam.
Geleceğe yolculuk mu, geçmişe dönüş mü?
Ben olduğum andan memnunum. İkisini de şu an yapamayacağımız için hayali böyle yok geçmişe mi gitsem, <laughs> geleceğe mi gitsem diye uğraşmayıp şu an bulunduğum andan gayet mutlu olmaya çalışıyorum.
Peki
Nefes aldığım için mutluyum yani en azından o şekilde diyebilirim.
şöyle bir şey olsa, bir peri gelip sana şey dese, sadece 48 saatliğine işte dünyaca tanınmış çok ünlü bir gitaristin bedeninde uyanacaksın yarın sabah ve onun işte sahnesine çıkacaksın. 2 gün onun hayatını yaşayacaksın dese bu kim olurdu?
Vallahi çok ukalaca cevap vereceğim. Ben bulunduğum <laughs> bedenden de sahneye çıktığım dostlarımdan, arkadaşlarımdan da o kadar mutlu ve keyifliyim ki yani bana hani Metallica'da çal gel işte şu kadar milyon dolar deseler ben ne grubumu ne çaldığım 30 senelik 25 senelik sanatçı dostlarımla çalmayı gene tercih ederdim yani.
Yaşadın hayatını. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam.
Güzel cevap oldu.
Evet.
<laughs> Kedi olalı fare tuttum.
<laughs> Peki rock müziğin 2020'de geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun? Ülkemiz için soruyorum yani genel olarak. Dünya çapında da mı olabilir?
Ben çok güzel diyorsun.
Hani fikirlerini alalım.
O kadar hiç iyi ilgi alanımda olmayan bir konu. Tıt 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 cevabı vardır ya şeyde ya da telefon sesi. O şekildeyim. Hiçbir şey düşünmüyorum. Yani bunu niye düşünmemiz gerekiyor onu da anlamış durumda değilim.
Yani ileri mi gidiyor, geriye mi gidiyor, gelişme mi var, artık önemini yitiriyor mu yoksa yeni bir tür çıkacak mı mesela hani genel olarak müzikle ilgili, rock müzik.
Ha, müziğin genel durumu ile ilgili soruyorsan bu tekno müziğin ana fikri bence ilkel müziğe geri döndük. Yani o müzik cycle'ını tamamladı ve final noktasında şimdi artık ya müziksiz bir çağa geçeceğiz ya da işte gene aynı evrimi, sonuçta akustik müzikler mesela çok popüler olması. Hani ilk müziğin başlangıcında da herkes kendi akustik çalıyordu. İşte o akustik seslerle orkestradaki şeyleri de gidip yerinde dinleniyordu. Ona benzer bir yere belki de o cycle'a başladık. Onu çok bilemiyorum ama sonuçta hep böyle bir yuvarlak hikaye var. O da dönüyor bir şekilde.
Ütopyan var mı?
Ütopya kelimesinin çok fazla tam <laughs> olarak ne demek olduğunu bilmediğim için sen bana ütopya kelimesini tam olarak açıklarsan sözlük gibi cevap vermeye çalışırım.
Yani gerçekte var olmayan, hayalde yaratılan bir dünya mesela. O kadar güzel ki hani ancak ütopya olabilir dediğin bir hayal ya da.
Ya ben çok samimiyetle söylüyorum Jale'cim, anlamıyorum bu gezegenin nesini beğenmiyor bu gerizekalı insan ırkı.
<laughs>
Yani harika bir gezegen. Hani böyle 500 tane gezegen gezdi de böyle hani alışveriş merkezindeki gibi bilmem ne planet orası da güzel ya buranın kaplıcaları sanki böyle bir şey gezmiş de kendi bulunduğu gezegeni beğenmiyor.
Hı hı.
Yani hani Allah buranın da şeyini, kaynaklarını vesairesini, oksijeni bir kapatacak, ondan sonra görecekler hani gerçekten ütopya nasıl oluyormuş. Aa oksijen, aa çok ütopik falan diye takılacağız. Ben çok seviyorum bu gezegeni ve içinde bulunan bütün canlıları ve tabiatını, doğasını.
Evet, şu anda barışıksın anladığım kadarıyla. Şu andaki her şeyle anda kalmak.
Yani ben her zaman çok seviyordum. Bana burası bayağı tatil köyü gibi geliyor ve insanların bu yaptığı şeyleri çocukluğumdan beri anlamıyorum yani.
<laughs>
İşte savaş yapıyorlar, birbirlerini öldürüyorlar, canlıları yok ediyorlar, kesip biçiyorlar. Muhtemelen işte evrimleşmemiş ilkellikle alakalı bir durum. Ondan çözmeye çalışarak geçirdim 35-40 senemi ve şu an artık kendimi emekli ettim o düşünceden de. Çünkü sonu yok ve boş boşuna. Hani boş boşuna değildir tabii ki, onu düşünmenin de bir sebebi vardır. O düşünceler sonuçta başka bir ana fikre veya başka bir düşünceye ulaşmanı sağlıyor. O da bir yol gibi bir şey, bir yolculuk ama Ben seviyorum. Yok olmasın diye uğraşıyorum. Gördüğün gibi de yani tek çabaladığım şey, ben denize girmeyi seviyorum. Kaz Dağları'nda, Ege'de, Akdeniz'de herhangi bir sulu ortamda onlar hani petler varken veya girilemeyecek kadar kirlendiği zaman giremiyorsun.
Hı hı.
Çok yani İstanbul Boğazı'nda denize giriyorlarmış diye bir kelimeyi yaşadım ben. Hani Süreyya plajında babamlar, arkadaşları yüzüyorlardı.
Hı hı.
Şu an İstanbul'un hiçbir yerinde suya giremiyorsun. Şimdi Bebek'te biraz hafif girmeye başladılar ama yani iki ayda nasıl güzel temizlendi gezegen, gene pörtledi insanlar yani.
Çok pislendi.
Üş diye böyle.
Ama geçici olarak sanki bu dönem geçtikten sonra bir daha eski her şeye dönecek bence doğa, işte hava, hayvanlar gene kaçmaya başlayacak kovuklarına falan. Çünkü insanlık çok böyle kürekle insan atıyorlar.
Aynen.
Zaten özellikle İstanbul'da öyle bir durum söz konusu yani.
Maalesef maalesef Çaycım. Aynen.
Peki Metin Türkcan'ın yakın gelecekteki planları, projeleri var mı? Böyle işte albüm olur, konser olur, yeni klip olur.
Muhtemelen ukuleleli bir enstrümantal albüm kafamda var.
Hı.
Ondan sonracığıma. Yani aklımda ve proje olarak bir sürü var ama hayatımın en tatlı tembel dönemindeyim. Hiçbir şey yapmak <laughs> istemiyorum o yüzden. Böyle minnak minnak yapabiliyorum. Bakalım göreceğiz.
Peki böyle unutamadığın, tekrar yaşansın diye böyle hayalini kurduğun bir sahnen, bir konserin var mı? Ya da yaşadığın bir an.
Vallahi Almanya Wacken konseri, onu direkt bir kere daha çalabilsek ne güzel olur.
Nasıl geçmişti? Neler olmuştu?
Dünyanın en büyük heavy metal organizasyonlarından, festivallerinden biri.
Kalabalık mıydı? Hı
Şimdi metalcilikte biraz böyle normalden biraz daha değişik bir tiplemesin ya, daha aslında kapalı insanlar işte. <laughs> Yani bütün her müziği sever ama hani metalci olmak garip bir kafa.
hı.
Ben hani tam süper bir metalci miyim onu da bilmiyorum ama oradayken çok metalci gibi hissettim kendimi.
<laughs>
Herkes seninle aynı durumda. Yani hepsi işte Exodus seviyor, hepsi işte Slayer fanı falan gibi böyle kendi frekansında çok da kalabalıktı. Kaç yüz bine yakın işte yani çok büyük bir şey yani 50-100 bin gibi bir şey kalabalık.
Bayağı büyük. Evet, duydum o festivali.
İnsanın hepsinin seninle aynı frekansta olduğu bir yerde olma fikri çok güzeldi. Yani Exodus işte seyrederken Cenk'le çamurların içine girdik böyle her tarafımız battı. <laughs> Ondan sonra bayağı böyle hani hiç umurumuzda değil ama ne olduğu falan işte aa geri oldu aa <laughs> falan diye böyle çocuk gibi şendik.
<laughs>
Çok çok eğlenceliydi ve bütün insanlar çok mutlu hep.
gibi yani o 20.ye de gelmiş olsa orada hani Zeytinli'de şimdi olmaya başladı ya hafiften o hikaye, o festivalin oturma olayı yani Zeytinli ile Kuşadası aynı ruhta değil mesela, bir festivalin ruhu oluşuyor.
Hı hı. Zeytinli Rock Festivali. Hı hı.
Onu 30 sene 40 sene yaptığını düşündüğünde o çok güzel bir tatlı bir duruma dönüşüyor.
Evet.
O yani o yüzden orası çok unutulmazdı. Sahnesi de harikaydı. Seyirci de çok güzeldi. Yani keşke bir daha çalabilseydik. <laughs>
Peki film ve dizilerle aran nasıl böyle? Son zamanlarda izlediğin ya çok iyiydi falan diye böyle önerebileceğin bir yapım var mı?
Yani seyrettiğim filmler de <laughs> araba yarışıyla ilgili.
Hı hı.
<laughs> En son işte şeyi seyrettik. Ferrari vs. Ford filmini hani çok severek seyrettim.
Hı hı.
Onun haricinde çok fazla film seyretmiyorum. Benim film şeyim hani animasyon çocuk filmleri kategorisinde kaldığım için bazen Ateş mesela sıkılıyor benim gitmek istediğim filmden.
Hı hı.
Abi çok çocuk işi falan diyor. Yapma ya <laughs> falan diye.
<laughs>
İyi sen yokken giderim ben <laughs> diyor. Çünkü bayağı artık daha çuf çuf falan Avengers vurdulu kırdılı <laughs> bir çağında olduğu için öyle yani benim eksi 10 mu denir işte yani minus 12 hani 12 yaş altı filmler.
Hı hı.
<laughs> Şimdi öyle de bir dizi olmadığı için dizide çok seyretmiyorum yani.
Tamam, son iki tane noktalı soru hazırladım böyle. Bir ara klasikti benim blogda bu olay. Şimdi artık YouTube'a taşıdığım için.
Vay.
İlk sorum.
Hayırlı olsun bu arada programın.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Kaç bölümünü seyrettim, çok keyifliydi. Yavaş yavaş.
Çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
İnşallah şey, ne demek her zaman.
Evet, bir ilk sorum. Metafor mecazdır. Benim için ise nokta nokta nokta.
Benim ilk grubum en büyük gönlümde yeri olan grubumdur yani.
Hı hı. Evet. Tamam, diğer sorum. Gitarım olmasa nokta noktam olurdu. <laughs>
<laughs> Ayıp bir şey.
Artık ne çıkarsa açık yani.
O gitarım olmasa nokta nokta mı olur derken ayvayı ya.
Davulum olurdu falan <laughs> diyorum.
Ha bir enstrüman, direksiyonum olur diyeceğim ama gene ikisi de var.
Belki. Hı hı. Ya da canım sıkkın olurdu falan gibi işte nokta nokta.
Yani hiç onu hiç düşünmemişim ya böyle gitar çalmadığım <laughs> bir şey. <laughs> Çok acayip.
<laughs> Fena yani.
Gitarım olmasa kesme tahtam ve bıçağım olurdu. Muhtemelen yemek işine girerdim.
Ah! <laughs> Aşçı olurdum belki de o zaman.
Aynen şef olurdum herhalde. Aynen. Çünkü o da böyle güzel meditatif ikinci bir enstrüman gibi kullanılabilecek bir şey.
Hı.
Çok da keyifli. Arada mesela yemek programı seyrederim ben. Bu Arda'nın işte bir tane İngiliz çocuk var falan.
Hı hı.
Jamie. Onları seyretmeyi seviyorum. Hem böyle minik tiyolar kapıyorsun hem işte kendi yemeklerinden onları karşılaştırıyorsun falan.
Özellikle sevdiğin bir mutfak var mı? Böyle işte Hint mutfağı, Asya mutfağı, ne bileyim, İtalyan mutfağı falan gibi.
Yok. Yani ben işte bu vegan beslenmeye geçtim bu Kaz Dağları olayından sonra da. İşte 8 aydır vegan beslenmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Hı hı.
Benim genelde sebze ağırlıklı olurdu. Çünkü çocukken de hep salata yaptırırlardı bana misafir falan geldiğinde kalabalıklara böyle bir işte 10-15 kişiye yetecek kadar marullu soğanlı böyle bir salatalarım vardı.
Ay ne güzel.
Çok seviliyordu.
Hı
Annem yapınca kızıyorlardı işte bu ne biçim falan. İşte gene yapsa ya çocuk, ben de çok küçüğüm. Yani o kadar çok şeyi kesmek yapmak bir yandan tehlikeli, bir şey olmaz falan <laughs> deyip yapıyordum böyle <laughs> ince ince kesip. Çok seviyorlardı. O yüzden ben de hani salata, sebzeler işte onları o zamandan beri çok seviyordum.
hı.
Tabii hiç et yemedik mi yedik maalesef ama yani zararı neresinden dönsek kârdır şeklinde çok uzun zamandır da çok az tüketiyordum zaten. Hani diğer o süt peynirleri zaten tüketmiyorum.
Hı hı.
Öyle muhtemelen vegan mutfağı bir belki o öyle bir programda yaparız ileride, neden olmasın?
Of çok lezzetli ama vegan. Bu tofular falan çok leziz ya. Yani işte soya kıymasıdır, tofudur vesaire.
Aynen.
Bayağı lezzetli.
Hiç onları kullanmıyorum ben, sıfır. En böyle primitif malzemelerle üretiyorum.
Hı.
Hani böyle hiç lüks havalı malzemelere kaymadan soğan, işte maydanoz, marul, atıyorum pancar falan onları böyle değişik değişik karıştırıp kombinasyonlar yapıyorum.
Hı hı.
Çok da güzel hem de çok da hesaplılar yani. Hani diğer ürünlerden çok daha ekonomik, hani sebzeler de çok pahalandı günümüzde ama diğerlerine baktığın zaman hem çok daha bereketliler.
Hı hı.
Maydanozun saplarını kullanabiliyorsun mesela, böyle ince ince soya gibi. Soya filizi vardır ya falan. Hiçbir yerine atmıyorsun. Çöpün de çok az çıkıyor. Her şekilde çok faydalı bir durum yani.
Peki bize bir şey çalmak ister misin kapanışta?
Hiç öyle bir şey hazırlanmadım ama ne çalayım, ne istersin? <laughs>
Mesela İda Dağları'nın şeyi olabilir. İda şarkısı.
Yine Song'u.
Kaz Dağları.
Ukulelem içeride, o zaman değişiklik yapıp gitarla çalalım bu sefer de.
Tamam. Olur.
Ah, seni kıracağız. Jale'cim.
<laughs>
When the last tree is cut and the last river poison and the last fish is dead, man will understand. Son ağaç kesildiğinde, son nehir kirlendiğinde, son balık öldüğünde insan anlayacak bir gün, bir Gün. İnşallah.
Aa, <laughs> süper, harika gerçekten.
Oh.
Ağzına sağlık.
Ne demek efendim? <laughs>
Teşekkür ediyorum konuk olduğun için.
Canım ben teşekkür ederim. Programın hayırlı olsun.
Çok sağ ol.
İnşallah istediğin gibi olur. Görüşmek üzere diliyorum. İyi bak kendine.
Görüşmek üzere. Sen de.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kal. Bye.
Bay bay.